Merhabalar, ben Ankara Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doktor Serhat Erol. Ee, sizlerle bugün e, venöz tromboemboliyi profilaksisini konuşacağız. Ee, önce tanımlardan bahsedelim. Bildiğiniz gibi derin ven trombozu dediğimiz daha çok alt ekstremite venlerinde, derin venlerinde oluşan e, pıhtılardan bahsediyoruz. Pulmoner emboli dediğimiz zaman da genellikle bunların koparak pulmoner arterde neden oldukları embolilerden bahsediyoruz. Venöz tromboemboli dediğimiz şey ikisinin yerine de kullanılabiliyor. Primer profilaksi dediğimiz daha önceden venöz tromboembolisi olmayan hastada e, venöz tromboemboliyi önlemeye yönelik e, tedaviler. Sekonder dediğimiz zaman ise daha önceden venöz tromboembolisi olan, bu nedenle tedavi alan ve şu anda tedavi almayan kişilerde önlemeye yönelik tedaviler. Primer profilaksiyi üç e, hasta grubunda inceliyoruz. Cerrahi dışı nedenlerle hastanede yatanlar, kanser hastaları ve cerrahi hastalar. Burada her zaman kanama riskiyle e, venöz tromboemboli riskini e, dengesini gözetmek zorundayız. Dolayısıyla tedavi kararı verdiğimiz hastalarda mutlaka kanama riskini de değerlendirmemiz lazım. Birinci gruptan başlayacak olursak, cerrahi dışı nedenlerle hastanede yatan hastalardan bahsedecek olursak, venöz tromboembolinin yaklaşık yüzde kırkı hastanede yatarken veya taburcu olduktan sonraki dönemde oluyor. Bunun da ilk yirmi bir günü en yüksek riskli dönem. Bu kırk kırk beş güne kadar uzayabiliyor. Hastane kaynaklı venöz tromboembolilerin yüzde yetmiş beşi cerrahi dışı nedenlerle gelişiyor. Bak, bu çok önemli bir bilgi. Cerrahi bildiğiniz gibi <clears throat> bizim e, venöz tromboemboli açısından riskli saydığımız bir grup ama e, aslında cerrahi dışı hastalarda bu riskin daha fazla olduğunu görüyoruz. Kümülatif insidansı yüksek riskli olgularda yüzde dörtten fazla, düşük orta riskli gruplarda ise yüzde bir civarında. Bir çalışmadan e, e, bir e, tablo paylaşmak istiyorum sizinle. Bakın, e, burada birkaç tane önemli bilgi var. İlk önemli bilgi, hastanede yatarken hastaların işte yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni e, uygun trombofilaksi almışlar. Ama taburcu olduklarında bu oranlar çok düşmüş. İkinci önemli bulgu ise venöz tromboemboli riskinin tedaviye rağmen yine de yüzde iki, yüzde üç civarında olduğunu görüyoruz. Ve bu hastalarda kanama riskinin işte yüzde birden düşük olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunlar kanama açısından değerlendirilmiş hastalar. Yani herkese verilmiyor antikoagülan ya da profilaksi.
Bir önemli bilgi daha bahsettiğimiz konunun önemini gösteriyor. Bu hastalar, hasta, yani profilaksi grubunda e, ya da cerrahi dışı nedenlerle yatan hastalarda bu profilaksinin neden önemli olduğunu gösteren bir bilgi. Venöz tromboemboliye bağlı yeniden yatış veya ölüm oranları yüzde iki, yüzde üç civarında. Dolayısıyla primer profilaksi önemli bir sorun. Bunlar risk faktörleri. Ee, burada gördüğünüz gibi birçok venöz tromboemboli riskini artıran e, risk faktörleri var yatan hastalarda. Şimdi peki birçok hasta grubu yatıyor hastaneye. Bunlara hangi hastaya e, profilaksi vereceğimize nasıl karar vereceğiz? Bunun için geliştirilmiş risk değerlendirme modelleri var. Bu modellerin amacı şu. Biraz önce de gösterdim. Birçok risk faktörü var. Hastaya ait var, hastalığa ait var, yatış nedenine ait var vesaire. Bunların hepsini teker teker bizim değerlendirip doğru karar vermemiz mümkün değil. İşte o nedenle hem <clears throat> standartizasyon sağlanması için hem de risk değerlendirmeyi kolaylaştırmak için risk değerlendirme modelleri, İngilizce Risk Assessment Models geliştirilmiş. Bu modeller birçok. Bunların içerisinde bizim en sık kullandığımız modeller Padua ve Improve modelleri. En çok validasyon bu ikisine sahip. Padua'da gördüğünüz gibi aktif kanser, venöz tromboemboli, immobilizasyon gibi birçok kriter var ve buna göre hasta puan alıyor. Improve'da ise e, venöz tromboemboli, trombofili vesaire var. En sonunda D-dimer normalin iki buçuk katından fazla olması geldi ve bundan sonra da Improve'a Improve D D skoru demeye başladılar. Eğer bir hastanın Padua skoru dört ve üzerindeyse, Improve D D skoru iki ve üzerindeyse bu hastaların yatarken e, primer profilaksi alması gerekiyor. Eğer hastaların Improve D D skoru bu D D D-dimer'dan geliyor, dört ve üzerindeyse o zaman hastaların taburcu olduktan sonra da profilaksi alması gerekiyor. Peki bu e, puanlar ne kadarlık bir riski gösteriyor? Padua skoru dört ve üzerindeyse V T insidansı yüzde on bir. Profilaksi ile bu oran yüzde ikiye düşüyor. Yani gördüğünüz gibi yine sıfırlayamıyoruz. Improve D D'de ise iki ve üç olan da bir nokta beş. dört ve üzerinde ise beş nokta yedi. Gördüğünüz gibi risk skorlarına göre de aslında farklı hmm, insidanslar ortaya çıkıyor ama bildiğimiz bir şey var. E, riskli grupta mutlaka hmm, profilaksiyi vermemiz lazım. Peki ama biraz önce de bahsettik. Kanama ne olacak? O zaman da hastaya eğer profilaksi gerekliliği var derseniz bu sefer de Improve kanama risk skorunu değerlendirmeniz lazım. yedi ve üzerinde puan alan hastalarda kanama riski yüksek. Burada gördüğünüz gibi majör kanama riski dört nokta bir, herhangi bir kanama riski ise yüzde sekiz.
Şimdi bu dört, yüzde dörtler, yüzde sekizler hani küçük rakamlar gibi görünüyor ama e, özellikle büyük kliniklerde e, her ay kaç tane hastanın yattığını çıktığını düşünün. İşte e, kaç tane göğüs yatağınızın veya genel işte dahiliye yatağınızın olduğunu düşünün. Onun üzerinden hesaplarsanız yüksek puanlardan bahsediyoruz. Peki hastanın profilaksi endikasyonu var. yedi ve üzerinde puan aldıysa ne yapacağız? O zaman e, medikal değil mekanik profilaksiyi düşüneceğiz. Bu bir algoritma. E, hasta yattı. Improve D D ya da Padua skoruna baktık. E, puanları yüksekse o zaman profilaksi gerekliliği var diyoruz. Profilaksi gerekliliği var dediğimizde de Improve kanama risk skoruna bakıyoruz. <clears throat> Eğer bu yedi ve üzerindeyse mekanik profilaksi, e, eğer yediden düşükse o zaman e, medikal profilaksi kararı veriyoruz. Sonra bu işte bir şeye daha bakmamız lazım. Kreatin klirensi biliyorsunuz, e, özellikle D M A H'larla e, kanama riski böbrek fonksiyon bozukluğu olanlarda artıyor. Dolayısıyla eğer hastanın kreatin klirensi normalse ilk tercihimiz D M A H'lar. Enoksaparin ve deltaparin. İkinci tercih fondaparinux veya rivaroxaban olabilir. E, DOAK'larla ilgili genel bir bilgi vereyim. Yatan hastalarla ilgili DOAK'ların profilaksi çalışmaları çok az. E, genelde ayaktan hastalarda yapılmış çalışmalar var. Peki hasta dedik ki işte enoksaparin dört miligram, kırk miligram düzeltiyorum veya deltaparin beş bin International Unit e, ilk tercih. Kreatin klirensi düşükse ne yapacağız? O zaman e, anfraksiyone heparin verilebilir ya da <clears throat> bazı rehberlerde enoksaparin kırk değil de otuz kullanılabileceğinden de bahsediliyor. Ee, işte kiloya yarı dozda verelim vesaire gibi e, görüşler de var ama standart çalışma işte doksan yedi doksan sekizde yapıldı yanlış hatırlamıyorsam bunun ilk çalışması. Enoksaparin kırk miligramla ya da işte bizim bildiğimiz dört bin üniteyle yapıldı e, ve standart tedavi ve profilaksi dozu bu. Peki hasta <clears throat> taburcu edilecek. Yine kanama riskini değerlendirdik. Düşük kanama riski olduğunu gördük. Improve skoruna baktık. dört ve üzerinde ise o zaman uzamış profilaksi yani ayaktan tromboprofilaksi kararı veriyoruz. İşte burada Rivaroxaban'ın çalışması var. Ee, ayaktan hastalarda on miligram kullanabilirsiniz ya da yine enoksaparin kırk miligram kullanabilirsiniz. Türkiye'de e, eğer yanlış hatırlamıyorsam ortopedi dışında profilaksi endikasyonu DOAK'larda yok. Eğer son dönemde bir değişiklik olmadıysa.
E, tabii önemli bir grup gebeler. E, gebelerden biraz ayrıntılı şekilde bahsedeceğiz. Gebelik e, gelişmiş ülkelerde anne ölümlerinin yüzde on dördünden sorumlu. E, ve venöz tromboemboli riskini beş kata kadar artırıyor. yüzde yetmiş beşi D V T şeklinde görülüyor venöz tromboemboliler. Özellikle sol iliak ve femoral venlerde daha sık. Bakın bu iliak önemli bir konu. Doppler yaptırdığınız zaman e, radyolojiden mutlaka iliaklara bakılmasını isteyin. Özellikle gebelerde. Görünemiyorsa da bunun görünmediğini söylemeleri lazım. Çünkü bu sizin de başınıza gelmiştir, bizim de başımıza geldi. İşte kilo nedeniyle, işte gebelik nedeniyle göremiyoruz diyorlar. O zaman bu eksik kalıyor. Halbuki gördüğünüz gibi eğer sol iliyakı göremiyorsanız ya da sağ iliyakı göremiyorsanız o zaman yaptığınız Doppler eksik kalıyor. En azından bunu bilerek değerlendirmek lazım. Yani hastanın femoru temiz olabilir, poplitea temiz olabilir ama iliakta olabilir. Göremiyorlarsa da görülmediğini yazmaları lazım. Gebelik yaşıyla beraber venöz tromboemboli riski artıyor ve um, peripartum dönem en riskli dönem. Um, derin ven trombozunun bir bölü üçü, pulmoner embolinin yaklaşık yarısı postpartum dönemde görülüyor. Burada da e, gebelikte venöz tromboemboli riskini artıran risk faktörlerini görüyorsunuz. Şimdi gebelikte de aslında aynı soruyu soracağız. Hangi gebelere profilaksi verelim? Ama burada bir soru daha var. Antepartum mu verelim, postpartum mu verelim? Biraz önce de gösterdim. Postpartum dönem aslında daha riskli bir dönem. E, dolayısıyla e, ne zaman başlayacağımıza karar vermemiz lazım. Bu ayrımı neden yapıyoruz derseniz, işte bu nedenle yapıyoruz. E, kalabalık bir e, e, tablo ama bunlardan özellikle bahsetmek istedim. Şimdi burada e, sol üstte burada gördüğünüz Anticoagulation Forum'un e, gebelikle ilgili önerileri. Sol altta gördüğünüz American Society of Hematology'nin önerileri. Bu sağda da gördüğünüz e, İngiltere'den Royal College of Obstetrics'in e, önerileri var. E, bunlar üç aşağı beş yukarı e, aynı şeyleri söylüyorlar. Birkaç tane ayrıntı var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir, eğer antepartumdan bahsediyoruz şu anda. Bir hastada ya da bir gebede daha doğrusu <clears throat> önceden e, unprovoked yani bir risk faktörü saptanmadan gelişmiş bir venöz tromboemboli varsa buna e, profilaksi verin deniliyor. Antepartum dönemde. Eğer bir kişide daha önceden gebelikle veya hormonal bir risk faktörü varsa, hormonal dediğimiz nedir? İşte oral kontraseptifler diyebilirsiniz, işte I V F tedavileri diyebilirsiniz. Böyle bir durum varsa bunlarda da e, mutlaka antiko, e, antepartum, doğum öncesi e, Venöz tromboemboli profilaksisi öneriliyor. Bunların hepsinin e, ayrıldığı bir nokta var. O da şu. Ha bir de şeyden bahsedelim. Bir hasta kişide eğer yüksek riskli e, trombofili varsa, yani homozigot faktör beş, homozigot protrombin gen mutasyonu varsa e, veya protein C S eksikliği varsa veya iki tane heterozigot varsa, bunlar yüksek riskli olarak kabul ediliyor. Bu durumlarda da e, profilaksi verilmesini üç rehberde öneriyor. Bunların en büyük ayrımları şu. Bir hasta heterozigot faktör beş Leidense veya heterozigot protrombin gen mutasyonu varsa o zaman ne yapmamız lazım? <clears throat> American Society of Hematology bu hasta grubunda antepartum profilaksi önermiyor. Ee, ancak e, Anticoagulation Forum ve e, Royal College of Obstetrics eğer bu hastalarda aile hikayesi de varsa, yani kişide heterozigot pozitiflik var ve ailesinde de emboli öyküsü varsa bu kişilere de, bu kadınlara da e, doğum öncesi antepartum profilaksi öneriyor. Açıkçası ben de bu görüşteyim. Her ne kadar bunların riskleri düşük olsa da e, özellikle aile öyküsü olanlarda e, bu yaklaşımın önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu bilgi aslında trombofili taraması kimlere yapılmalı konusunu da sorusunu da getiriyor. Gördüğünüz gibi e, özellikle kadınlarda ailede trombofili öyküsü varsa işte trombofili taraması yapalım mı, sağlıklı bireyleri tarayalım mı vesaire gibi e, soruları da beraberinde getiriyor. Bu antepartum yani doğum öncesi grup için geçerliydi. Peki postpartum ne yapmak lazım? Burada bir kere şunu söylemek lazım. Ee, antepartum dönemde profilaksi endikasyonu olan herkes mutlaka postpartum e, trombo, e, trombofilaksi alması gerekiyor. Venöz tromboemboli için profilaksi alması gerekiyor. E, burada aslında görüşler üç aşağı beş yukarı birbiriyle aynı. Peki bunların e, süreleri ne kadar? Bunlardan da bahsedeceğim birazdan. Birincisi e, profilaksi için tercih edilen ajan enoksaparin, yine kırk miligram ya da dört bin ünite subkutan. Bunun dışında anfraksiyone heparin iki bin, iki çarpı beş bin ünite verebilirsiniz. E, gebelerde vitamin K antagonistleri ve DOAK'lar kullanılamıyor. E, vitamin K antagonistleriyle ilgili şöyle bir bilgi görebilirsiniz. İşte organogenez sonrası, yani işte e, ilk iki trimesterden sonra kullanılabilir gibi. Özellikle kapak patolojisi olanlarda kullanılabileceğine yönelik şeyler var ama hani Genel bilgi vitamin K antagonistlerinin kullanılmaması yönünde. Emziklilerde vitamin K antagonistini kullanabiliyorsunuz ama DOAK'ları kullanamıyorsunuz. E, bunların işte süte de geçtiği görülmüş. Tabii e, gebelik aynı zamanda bir doğum eyleminden, cerrahi eylemden bahsediyoruz. O nedenle <clears throat> bu hastalarda da bazı şeye dikkat etmek lazım. Bir, spinal epidural anestezi alacaksa eğer bu hastalarda D M A H profilaksi dozundan sonraki on iki saat ve tedavi dozundan sonraki yirmi dört saat içerisinde spinal epidural anestezi önerilmiyor. Dolayısıyla hastaya e, spinal epidural anestezi verecekseniz e, bu süreleri e, dikkat etmeniz lazım. Epidural kateter takıldıktan, çekildikten sonraki dört saat içerisinde D M A H verilmemeli. Bu da bir önemli konu. E, hastanın işte doğum yaptınız, kateteri çektiniz, profilaksi endikasyonu var. O zaman en az dört saat beklemeniz gerekiyor. Ve kateter işte D M A H yapıldıktan sonraki on on iki saat içerisinde çekilmemeli. Bunlar önemli çünkü e, e, epidural mesafeye işte spinal anestezi, yani sonuçta oraya bir girişimsel işlem yapıyorsunuz. Eğer orada e, antikoagülan sonrasında kanama olursa bunun katastrofik sonuçları olabilir. O yüzden bu riskli bir durum. Sezaryen'den sonra en erken altı saat sonra ve aktif kanama riski e, yoksa ya da kanama durduysa başlayabiliyoruz. E, sezeryan hastalarında, gebelerde daha doğrusu hasta demeyelim, e, D M A H'la beraber yara hematom riski var. O yüzden bu hastalarda mümkün olduğunca e, cerrahi sınırın dışına doğru, yanlara doğru, flanklara doğru e, iğneyi yapmamız öneriliyor. Buna dikkat etmek lazım. Yani insizyondan uzağa yapacağız. Postpartum ilk doz doğum sonrası kanama kontrolü sağlandıktan altı sekiz saat sonra yapılabilir. Ha, gebe geldi, doğumunu yaptı, kanaması yok. altı sekiz saat geçti, yapabilirsiniz. Ama gebe geldi, kanaması devam ediyor veya bir şey oldu ve yeniden bir cerrahi endikasyonu, müdahale endikasyonu var. O zaman profilaksiyi bekletmemiz gerekiyor. Ne kadar devam edecek profilaksi? Ee, yüksek riskli olgularda altı hafta, diğerlerinde on güne kadar devam etmeli. Ancak bu on gün kesin bir süre değil. Şöyle ki hastada diyelim ki bir cerrahi bir müdahale gerekti, başka bir komplikasyon oldu veya hastanede yatış süresi uzadı. O zaman e, sürenin uzatılması gerekebilir. Risk gruplamasını da burada yeniden gösteriyorum. Royal College of Obstetrics'in e, risk gruplarına göre bunları belirleyebilirsiniz. Gebelerden ayrıntılı bahsetmemin nedeni bulunduğumuz birçok yerde gebelerle ilgili, özellikle trombofilisi olanlarla ilgili sorular geliyor. Şimdi ikinci grup hastamız kanser hastaları. Biliyorsunuz kanser hastalığın kendisi, hastaya ait faktörler veya tedaviye ait faktörler nedeniyle bu hastalarda venöz tromboemboli riski artıyor. Ee, mesela Khorana skorunun validasyon çalışmalarında bu hastalardaki riskin yüzde altı yüzde yedi oranında olduğu gösterilmiş.
Kanser tipi ve evresi de önemli. Burada kırmızıyla gördüğünüz pankreas kanseri erken evre olduğu zaman görüyorsunuz işte yüzde beş, yüzde on arasında bir e, kümülatif insidansı var. Ancak ileri evrelerde hem e, kanserin görüldüğü hastalık e, çeşidi değişiyor hem de insidansı değişiyor. Bakın burada yine bu kırmızı pankreas kanseri ileri evre pankreas kanserlerinde kümülatif insidans yüzde on beş civarında ama gördüğünüz gibi uterin kanserlerde bu risk daha da artıyor. Dolayısıyla e, kanser tipi, evresi, alınan tedaviler vesaire bunların hepsi bu hasta grubunda etkili. Şimdi kanser hastalarını da yine üç grupta incelemek lazım. Ayaktan hastalar, yatan hastalar ve um, cerrahi olacak hastalar. Baştan söyleyelim, kanser hastası eğer hastanede yatıyorsa bunların e, profilaksi alması gerekiyor. Burada esas sorulması gereken soru zaten yatan hastaların hemen hemen hepsine profilaksi veriliyor. Ama burada soru şu: hangi hastalara, ayaktan hastalara profilaksi vermemiz lazım? Burada da korona skoruna bakıyoruz. Burada korona skorunun e, puanlarını görüyorsunuz. Hastanın puanı iki ve üzerinde ise e, bu hastaların profilaksi alması gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi zaten eğer batın veya pankreas kanseri varsa direkt iki puan aldığı için e, bu hastaların profilaksi endikasyonu oluyor. E, <clears throat> uygulanabilecek e, profilaksi e, grupları enoksaparin dört bin ünite verebilirsiniz. Anfraksiyone heparinden üç çarpı beş bin verebilirsiniz. DOAK'lardan apiksaban ve rivaroksabanın çalışmaları var. iki çarpı iki buçuk apiksaban ya da rivaroksabanla bir çarpı on miligram verebilirsiniz. Profilaksi süresi en az üç ile altı ay olması lazım. Ancak kemoterapisi devam eden aktif hastalığı olanlarda bu süre uzayabilir. Ee, pankreas kanseri hastalarında e, üç ay boyunca, yani ilk başlangıç döneminde, çünkü pankreas kanseri çok e, tromboemboliye e, risk, e, yatkınlığı çok artırdığı için bunlara dozun biraz daha fazlalaştırılabileceği, yani işte bir miligram kilogram gibi düşünebileceğini öneren rehberlerde bulabilirsiniz. E, tabii ki yine burada profilaksi vereceğiniz hastaların kanama riskini mutlaka değerlendirmeniz lazım. Kanama riski olan hastalarda yine mekanik trombofilaksi e, tercih edilmesi gerekir. Biraz önce de söyledim. Medikal nedenlerle yatanlarda yattıkları süre boyunca öneriliyor. Yüksek riskli hastalarda korona skoruna bakarak taburculuk sonrası devam edebilirsiniz. D M A H'lar standart öneri, DOAK'lar önerilmiyor. Yine söylemiştim. DOAK'ların yatarken yapılmış çalışması çok fazla yok. Bir iki tane çalışmada da DOAK'ların özellikle hastanede yatan hastalarda yapılmış çalışmalarda kanamanı artırdığı gösterilmiş. O nedenle şu anda e, profilaksiden bahsediyorum tabii ki. Yatan hastalarda standart profilaksi e, ilacımız düşük molekül ağırlıklı heparin. Onların içerisinde de enoksaparin e, İlk tercih. Kanser cerrahisi dediğimiz zaman tabii bu kanserin tipine göre, yapılacak cerrahinin şekline göre birçok şeye göre değişiyor ama biraz tartışmalı bir konu. Şöyle ki bazı rehberler bununla ilgili de işte A S H'in rehberi var, N C C N'in rehberi var. Bazı görüş farklılıkları var hepsinde. Pre-op, post-op on ikinci saatte yapılabileceği söyleniyor ama şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki yarın bir hasta pankreas kanseri nedeniyle operasyona girecek, Whipple olacak. Şimdi hiçbir cerrah bir hastasına ameliyattan on iki saat önce veya ameliyattan sonra on iki saat sonra e, yani D M A H yaptırır mı emin değilim. Yani ben, ben kendi yakınımda olsa ister miyim emin değilim. Çünkü kanama riski yüksek, ne olacağını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla biraz bu e, tartışmalı bir konu. Benim görüşüm e, ki zaten bu konuda yine rehberlere baktığınızda tartışılıyor. E, genel öneri hasta operasyon sonrası yirmi dördüncü saatinde. Yani ameliyatını oldu. Bir gün sonra kanama riski yoksa, yeni bir cerrahi müdahale endikasyonu yoksa, hastaya yeni bir şey yapılmayacaksa, operasyon yapılmayacaksa profilaksisinin başlaması yönünde. Benim de kendi kişisel görüşüm bu yönde açıkçası. Ee, ne kadar süre devam edecek? Yattıkları süre boyunca en az on gün. Burada mobilizasyon da önemli tabii ki. Ama burada yine önemli bir bilgi var. Yüksek riskli cerrahilerde, işte özellikle majör abdominal cerrahilerde bu süre e, uzatılabilir. Yapılan çalışmalar görülmüş ki hasta taburcu olduktan sonra aynen medikal hastalarda olduğu gibi e, venöz tromboemboli riski işte üç haftaya dört haftaya kadar uzun süreler e, görülebiliyor. O nedenle bazı hastalarda, işte gastrointestinal sistem pelvik cerrahisi olanlarda, daha önceden venöz tromboemboli öyküsü olanlarda, iki saatten uzun süre anestezi alanlarda veya dört gün ve daha fazla immobil kalanlarda, işte ileri evre hastalarda ya da yaşlı hastalarda e, profilaksi süresi dört haftaya kadar uzatılabilir. Yine uzatılmış profilaksi ile venöz tromboemboli riski profilaksiye rağmen yüzde dört yedi. Yine burada mutlaka kanamayla tromboemboli riskini bir arada değerlendiriyoruz. Gerekirse mekanik trombofilaksiyi düşünüyoruz. Cerrahi hastalardan kısaca bahsedeceğim. Ee, ha, şey de söyleyelim. Ee, kanser cerrahisi olan hastalarda da yine diğerleri gibi ilk tercih enoksaparin dört bin ünite. Cerrahi hastalardan kısaca bahsedeceğim. Çünkü cerrahi dediğiniz şey işte ortopedik cerrahi ayrı bir şey. İşte gastrointestinal sistem cerrahisi ayrı bir şey. İşte laparoskopik cerrahi ayrı bir şey, açık cerrahi ayrı bir şey. Bunların her birinin rehberleri var. Dolayısıyla sizin çalıştığınız kurumda e, hangi cerrahiler sık yapılıyorsa e, o, ve onunla ilgili size konsültasyon isteniyorsa mutlaka rehberlerini değerlendirmenizi öneririm. Çünkü Diyelim ki bir işte safra kesesi ameliyatı olan bir hasta var bir tarafta, diğer tarafta da işte beyin kanseri nedeniyle opere olan hasta var. Bu hastaların hem <clears throat> risk sınıflaması ayrı, bu hastalarda kanama komplikasyonu, onun sonuçları ayrı. Dolayısıyla e, hangi tip cerrahi sizde fazla görülüyorsa bu cerrahinin e, rehberlerini e, incelemenizi öneririm. Ama cerrahi hastalarda genel yaklaşım nedir derseniz Caprini skoruna bakılıyor. Burada görüyorsunuz Toraks Derneği'nin e, rehberinden alınmış bir tablo bu. Caprini skoruna göre e, değerlendirme yapılıyor. sekizden yüksekse yine bu hastalarda profilaksi vermemiz gerekiyor. Burada da görüyorsunuz puanına göre olası e, venöz tromboemboli riskleri görülüyor. Yine sonuçta bu da bir cerrahi olduğu için hastaların ne zaman e, profilaksiye başlanması gerektiği tartışılan bir konu. Biraz önce kanser cerrahisinde olduğu gibi e, burada da aynı şey tartışılıyor. E, genel kanaat profilaksinin cerrahi sonrası kanama kontrolü yapıldıktan sonraki on iki yirmi dört saatte başlanması. İşte cerrahiden önce başlanmasını öneren rehberler de var ama dediğim gibi yani ameliyat alacaksınız. on iki saat sonra ameliyatınız var. Hani kimse dımahla majör cerrahiye girmek istemez diye düşünüyorum. Ee, genel yaklaşım cerrahiden sonra profilaksinin başlaması yönünde. Bunlar da hmm, genel anlamda e, faydalandığım rehberler, Toraks Derneği'nin rehberi, American Society of Hematology'nin rehberleri var. E, bu Prevention and Management of Venous Thromboembolism, bu bütün cerrahilerle ilgili ayrıntılı bilgi bulabileceğiniz bir kaynak. Dolayısıyla e, dediğim gibi kendi ünitenizde hangi cerrahiler fazla yapılıyorsa ona yönelik spesifik e, rehberleri okumanızı öneririm. E, sorularınız olursa Toraks E-Okul üzerinden ulaşabilirsiniz. E, onlarla beraber tekrar değerlendirebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.